Peki hocam, hangi mikroplar bronşite neden olur?
Bronşiolitin en sık etkenleri viral etkenler. Bunların yarısını RSV dediğimiz respiratuar sinsityal virüsü oluşturuyor.
Hı hı.
Onun dışında rinovirüs, parainfluenza tip 1-3,
Hı hı.
influenzalar, onun dışında atipik mikroorganizma dediğimiz mikobakterilerde de yine görebiliyoruz.
Hı hı. Vücuttaki etkilerini biraz daha açabilir miyiz hocam?
Öncelikle bu çocuklar bu virüsü bir şekilde alıyor.
Evet.
Sonrasında bir 5-7 gün prodrom dönem dediğimiz dönemden sonra çocuklarda hafif nezle, soğuk algınlığı bulguları, burun akıntısı, burun tıkanıklığı, hafif öksürük, 38,2'yi geçmeyen ateş semptomları başlıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu dönemde biz önlem alabilirsek ciddi güzel burun açma teknikleri, pozisyon verme, beslenmenin desteklenmesi bu alt solunum yolu enfeksiyonuna dönüşmüyor.
Hı.
Ama bunu başaramazsak, bu asıl olan şey çünkü virüsün vücuda girmesiyle birlikte mukozalardaki salgıların, o sekresyon dediğimiz şeylerin artması, burundan bronşiyollere kadar olan sekresyonların artması ve bu sekresyonların da alveol dediğimiz hava keseciklerinin oksijen geçişini azaltması ve bu yüzden de solunum sayısının artması, solunum sıkıntısının oluşmasına dayanıyor.
Hı. Evet. Evet. Hı hı.
Bu aşamada önlem alabilirsek alta inmeden önce bu çocukları ayaktan takip edip çok rahat evlerine gönderebiliyoruz yakın izlemle.
Hı hı.
Aşağı inerse bu sefer solunum sayısı artıyor, solunum zorluğu başlıyor. Hışıltı dediğimiz çocuk nefes alırken dışarıdan duyabileceğiniz wheezing sesleri duyulabiliyor.
Hırıltılı öksürük. Hı. Evet.
Göğüste çekilmeler başlıyor, beslenme bozuluyor, ateş oluyor.
Hı hı.
Onun dışında öksürükle birlikte kusma atakları, genel durum bozukluğu eşlik edebiliyor.
Evet.